Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere Mirach Textile'den almış olduğum birkaç parça şalı göstereceğim ve nerelerde kullanabileceğinizi anlatacağım. Kombin önerileri, birkaç tane ipucu ve güzel bir sohbette videoyu anlatmış olacağım. Yani şalları anlatmış olacağım. Önce şu şaldan bahsetmek istiyorum sizlere. Ben bu şala gerçekten bayıldım. Bayıldım, bayıldım. Mirach Textile'in genelde bütün şalları yaz aylarında yazlık, kış aylarında kışa göre desenlenip modelleri o şekilde üretiliyor. Şöyle göstereyim sizlere. Küçük küçük gemiler var. Dağınık bir şekilde yerleştirilmiş ve boyutları da gayet büyük ve hemen hemen her şekil verebilecek şekilde boyutları ve eni, boyu geniş. Güvenli bir şekilde siz de sayfadan sipariş verebilirsiniz. Açıklama kısmına, yani aşağıya açıklama kısmına sitelerini etiketleyeceğim. Oradan bakıp sipariş verebilirsiniz. Diğer şalımıza geçmek istiyorum ben. Bu şal şöyle göstereyim. Deniz yıldızları olan bir şal ve tam yazlık kumaşı falan yumuşacık böyle. Yumuşacık bir dokusu var. Ve iç göstermiyor hiçbir kumaşı. Diğer şalları da iç göstermiyor. Bu başımdaki de iç göstermiyor. Yani en önemlisi zaten iğne takmadan kullandığım için iç gösterip göstermemesi ve başıma taktığım an kaymaması. Bunlar benim için çok önemli. Üçüncü ve dördüncü planda da zaten deseni ve rengi geliyor. Yine en çok sevdiğim renkler gri, mavi ve buz mavisi, yani bebe mavisi. Başımda görmüş olduğunuz şal da krep kumaş. Nasıl diyeyim? Yumuşak da değil ama iç göstermez bir kumaşı var. Ve başıma attım. Hiçbir yerini iğnelemedim. Yaklaşık yarım saattir kamera ayarlamaya çalışıyorum. Başımda ve kayma olmadı. Yani test ettim, onayladım. Gerçekten çok güzeller. Hemen hemen boyutları da 2'ye 75 olması gerekiyor. Büyük ebatlı. Güvenerek sipariş verebilirsiniz. Hemen bağlanışına geçeceğim. Şalı gördüğünüz gibi aldım ve bir kısmını katlıyorum. Şöyle bir kısmını gelecek şekilde katladım. Başımın arkasına atıyorum. Önünü düzeltiyorum.
Ve çene altından iğneliyorum. İsterseniz yanlara ve tepesine iğneler kullanabilirsiniz. Ama ben kullanmadan yapacağım. Kaymayan şal olduğu için rahatlıkla kullanabiliyorum. Bu tarafa kısa gelen kısmını şöyle fular şeklinde aldım ve yakama iğneyle tutturuyorum. Şöyle düzelterek olmadı. Tekrardan katladım, katladım ve yakama iğneyle tutturuyorum. Öteki uzun gelen kısmı şöyle aldım, yine katladım kenarlarını. Arkaya atıyorum ve bir kısmını şöyle omzuma gelecek şekilde koyuyorum ve yanlarını düzeltiyorum. Gördüğünüz gibi rahat şekil alabilen bir kumaşı var. Hemen hemen istediğiniz şekillerde kullanabilirsiniz. Bunu günlük hayatınızda veya arkadaşlarınızla dışarı çıkarken kullanabilirsiniz. Bu şekilde bağlamayı tercih ettim. Siz de kendi yüz tipinize yakışır şekilde farklı modellerle bağlayabilirsiniz. Benim burada anlatmak istediğim Mirach Textil'in şallarının dokusunun kaymayan ve iç göstermeyen büyük boy ebatlı kaliteli kumaşlar olduğunu anlatmaktı. Hemen diğer şalımıza geçelim. Katlıyorum bir kısmını ve başımın arkasına atıyorum. Şöyle düzeltiyorum elimle ve biraz geriye çekiyorum. Şalı aldım. Yakama iğneyle tutturuyorum. Tutturdum. Öteki tarafını alıyorum. Yine yakama iğneyle tutturuyorum. Tutturdum. Ezan okumaya ara verelim. Evet, yanlarını yakamdan tutturdum ve geriye kalan kısımları şöyle katlayarak, yanlarını katlayarak arkadan dolayacağım. Bu tarafı da katladım ve iki yandan arkaya atacağım.
Evet, bunu da ben genellikle bu şekilde kullanabilirim. Veya siz isterseniz daha değişik kullanabilirsiniz. Umarım bunu da beğenmişsinizdir. Şöyle göstereyim. Ben daha çok şeylerini beğendim. Bu şalın bu küçük küçük minik minik gemi desenlerini beğendim. Bizzat onun için <laughs> sipariş verdim diyebilirim. Ve rengi de çok hoş gördüğünüz gibi siz de sipariş verip kullanabilirsiniz. Diğer modelimize geçelim. Bu şalda deniz yıldızı olan buz mavisi renginde bir şal. Şöyle alıyorum. Arka tarafına geliyor bu tarafı. Şu kısmını katladım. Başımın arkasına atacağım. Yanlarını katladım. Çene altından tutturuyorum. Düzeltiyorum. Bu tarafları katladım. Yine bu tarafını da katlıyorum. Ve arkaya atıyorum. Arkadan bağlayacağım. Bu şalı ben şeyde tercih edebilirim. Veya sizler de o şekilde tercih edebilirsiniz. Yazlık bir kumaş olduğu için tatil köylerinde veya denize girerken ya da yaz aylarında günlük de kullanabilirsiniz. Kıyafetlerinizle kombinleyerek. Bu şalla bilekte biten şort pantolonlar var. Bilekte biten. Ama çok da kısa değil. İnce kumaşlı. İçine tişört giyip üstüne gömlek giyip kombinleyebilirsiniz. Bunu da bu şekilde bağladım. Yine siz yanlarını bollaştırabilirsiniz. Yandan duruşu bu şekilde. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım videolarımı beğenmişsinizdir veya şalları beğenmişsinizdir. Ben sipariş verdim ve gerçekten memnun kaldım. Ben kendi tarzıma ve kendi kombinleyebileceğim kıyafetlerime göre seçtim. Siz de açıklama kısmına bıraktığım linkten istediğinizi, size kendinize uygun modelleri sipariş verip kullanabilirsiniz. Videolarımı beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.